Arkadaşlar merhaba. Güzel temiz bir videoya hoş geldiniz. Temizlik yapıyoruz.
Yapmıyorsun, beni çekiyorsun.
Ben yapanı çekiyorum, doğru söylüyorsun.
Ha.
Ama birisinin çekip birisinin de yapması gerekmiyor mu?
O zaman ben çekeyim.
Bu eylem iki şekilde gerçekleşir.
Tabii.
Sen benden daha iyi yapıyorsun o yüzden. Şimdi kaç günde bir temizlik yapıyorsun baba?
Her gün.
Her gün temizliyorsun.
Hı hı.
Peki her gün temizlemenin bir sebebi var mı? Koktuğu için mi yoksa?
Koku yapıyor, hayvanların gözünü kör ediyor.
Hayvanların gözünü kör ediyor.
Gözüne vuruyor, yakıyor.
Bıldırcının asiti güçlü, kokusu güçlü.
Evet, havalarda sıcak olmasıyla bu asit daha da yükseliyor.
Sen gazete koyuyorsun değil mi baba?
Hem de sıfır parayla alıyorum.
Peki paspas atıyorsun.
Evet.
Paspasın içinde ne var?
Çamaşır suyu var, deterjan var.
Çamaşır suyu hayvanlara zarar veriyor mu?
Yok. Kattığım için suya.
Anladım.
Sinek olmasına engel oluyor. Pit bira olmasına engel oluyor.
Ortalama bir hayvan günde ne kadar? Mesela burada kaç tane var? 3, 5, 10 tane var. 10 tane hayvanın bir gündeki yapmış olduğu şeyi göstersene. Gübreyi göstersene.
Oğlum bunlar büyük baştan bizim yerli bıldırcınlara göre bunlar sıçıyor be. Yiyor da sıçıyor da yani.
Bayağı var.
Hı hı.
Ya salmada beslesen 3 günde ortalığı bok götürür.
Olmaz olmaz. Hep hasta olur.
Ayakları yara olur.
Hı hı.
Bir örnek bir temizleme şeklini göstersene bana. Bakayım güzel temizleyebiliyor musun?
Tabii canım.
Bakayım, bakayım sınıfı geçebilecek misin?
<laughs> Ya bir de sınıfta kalmayayım mı 38 sene sonra? Sen yokken ben bu işi yapıyordum ha.
Valla 30, 38 senedir bu işi yapıyorsan
Ee?
demek ki bir şeylerde yanlış yapmışsın.
Doğru. Hep yanlış. Ama ben yanlışa devam.
Neyse.
Hiçbir kümeste bu yok oğlum. Yani biz yapmıyorlar.
Bu yok derken bu temizlik mi?
Ha ha. Gazete, maske, hikaye, günlerce, haftalarca hayvanların altı değişmiyor.
Zaten o da hayvanlarda gösteriyor ya iyi kötü.
Ha. Gördün mü?
Oo, sen bir tanesiyle böyle uğraşırsan 3
Çamaşır suyu. Uğraşmazsan bak işin adı ne oğlum? Ben Allah'a emanet, bunlar bana emanet. Bunlar da can ya.
değil mi?
Ha bunu çekim için mi yapıyor sanıyorsun?
Yok canım. Buraya gelip ne çekeyim diye düşünürken aklıma bu geldi. Peki bu yan gözleri falan temizliyor musun baba?
Tabii ki.
Çıtalarını.
Oralar pek kirlenmiyor da zaman zaman olduğunda oluyor. Zaten kafes bittiğinde bir yıkıyorum oğlum 5-6 ayda bir.
Ha.
Tazikli suyla.
Ya dediğin gibi plastik olduğu için çok şey tutmuyor değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Peki şeyin içinde ne var? O paspas suyunun içinde ne var?
Söyledim, çamaşır suyu deterjan.
Ha, başka bir şey yok değil mi?
Yok. Çamaşır suyu yeterli oluyor deterjan.
Mesela 2 gün temizlemesen koku oluyor mu?
Bunu kullanamazsın ki, bu da bitiyor. Gazete çürüyor, eriyor.
Yok, koku oluyor mu mesela?
Koku da oluyor, ben de rahat etmiyorum, hayvan da rahatsız ediyor. Hemen oluyor, hemen şekilleri değişiyor.
Baksana bayağı. Mesela bak şurada beyaz şeyler var. Dur hemen kapama. Şu beyaz şeyler ne?
Erkeğin spermini.
Şu ufaktan şey yapsan gazetenin ucunu yırt bir elle bakayım köpüğü görsünler. Mesela bu erkeğin spermi değil mi?
Evet.
Şu.
Dişi alıyor bunu, geri atıyor.
He. Yumurtalıklarını alıyor. O yüzden döllü yumurta oluyor.
Hı hı. Evet.
Artık biyoloji derslerine de başlarız. Durum bu şekilde arkadaşlar.
Hı?
Söyleyeceğim bir şey var mı baba? Kümesi böyle temizliyoruz.
Herkes kendine dikkat etsin. Herkes bu temizliği yapabilen yapsın. Zararını görmez. Bak şimdi anında kümesin kokusu değişecek.
Çinler ne yapıyor?
Anında.
Çin kabilesi bayağı büyüdü ya.
Öleceğim mesleğe, sanat için.
Bak bıldır yumurta var. Şunu şöyle tutayım. Yumurtluyorlar. Olup olmadık her yere yumurtluyorlar arkadaşlar. Yumurtlamışlar. Daha sıcak yumurta. Bakayım başka bir yerde yumurta var mı? Normalde buraya yumurtluyorlar da. Bakalım burada var mı? Yok. Zeminde de gözükmüyor. Evet baba. Sen temizlemeye devam. Benim işim var. Yoksa yardım ederdim biliyorum.
Tabii, tabii.
Bunların ikisi de aynı yem mi baba?
Aha. Çuvalda bayağı kaldılar. Bir 15-20 gün buraya aldım, havalansın.
He, bozulmasın diye böyle bir şey yaptın değil mi?
Hı hı. Bir de o yeni gelen yemlerle karışmasın.
Anladım.
Onları açmadım daha.
O zaman görüşmek üzere arkadaşlar.